Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün size bir trafik göstereceğim. 2.0 Passenger modeli 8+1 otomobil ruhsatlı. Nadir bulunanlardan ve Webostası var. Webasto biliyorsunuz mazot ile çalışan altta bir ısıtıcı, arabanın içini ısıtan. Bu araçta öyle bir şey var. Fabrikasyon orijinal, sonradan montaj da değil yani. Anahtarımız şöyle gördüğünüz gibi orijinal. Arabamız da orijinal. Hata boya yok, araba da çok güzel. Hani sizinle paylaşmak istedim. Şöyle görün arabayı komple. Muhteşem bir araç arkadaşlar. Fısır fısır. Tekerlek bile ötüyordu, ona baktım. O esnada da sizinle paylaşmak istedim ben. Geçelim şöyle aracımıza. Kameramızı ayarlayalım. Eğer hava sıcaklığı belli derecenin altına düştüğü zaman aracı çalıştırırsanız Webasto hemen devreye giriyor ve arabayı ısıtıyor. Yanında Ayhan abi var. Aracımızın sahibi. Aracın bakımlarını bitirdik. Ön diskleri ve arka tekerlek bilyesinde problem vardı. Onları hallettik. Bir de test sürüşüne çıkarken sizin için bir pov sürüşü yapayım istedim. Videonun başında da söylediğim gibi arabada hata boya yok. Çok güzel, tertemiz. Otomobil ruhsatlı. 2 yılda bir muayene. Yani dediğim gibi bir de Webasto var. Nadir bulunan cinsten arabalar. Burada da çevirme var. Yine biz şuradan geçebilirsek eğer çevirmeye takılmadan. Evet, çevirmeye takılacağız herhalde. Ehliyetimizi çıkartalım. Şu anda Webasto devreye girdi. Çalışıyor. Sesi de biraz ötüyor. Hafif bir uğultu var inceden. Evet, sesi geliyor şu anda. Belki siz de duyuyorsunuzdur, bilmiyorum. Şu anda bana çok net bir şekilde geliyor. Belli bir sıcaklığa geldiği zaman zaten hemen devreden kendi kendine otomatik olarak çıkıyor. İçinde onun bir bujisi var. Aşağıda Webasto'nun tanımını koydum arkadaşlar. Videosunu oradan izleyebilirsiniz.
Sizin.
384 581 04 520.
Beyefendi, araç sesleri, tır sesleri duyamıyorum hiç.
384.
TC'yi mi söylüyorsun?
Evet.
Ama ben kimliği görmek zorundayım.
Buyurun.
Kapatıyorsunuz. Yani ters çevireceğiz. Kare kod okuyacağım. Evet. Tamam, iyi günler.
İyi günler, kolay gelsin. GBT'yi de yapmış olduk bu arada. Arkadaşlar aynı zamanda aracın motor gücü de çok güzel. 2000 DCI motor var, 16 valf. Biliyorsunuz bu motorlar zincirli. Triger bakımı yok, bir şey yok. Sadece yağ bakımı yaparsınız. Kondisyonu çok iyi, çekişi çok iyi. Öyle ufak tefek benim bizim demez yüklere yani. Ufak tefek yüklere benim bizim demez. Ticari de kullanabilirsiniz, otomobil olarak da kullanabilirsiniz. Zaten ruhsat otomobil ruhsatlı. Gaza bastığınız zaman cevap veriyor size. Evet, ben buradayım diye. Muhabbeti yapan bir sürücü hem de yemek yiyor direksiyon başında. Sağa sola sinyal vermeden atlıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Trafik canavarının tanığı işte bu araba. Tekerleklerden gelen ses kesilmiş. Webostamız yine devrede. Bizi ısıtmaya devam ediyor. Ufak tefek hızlarda da öyle savrulma falan yok. İstediğiniz gibi sert sert girebilirsiniz virajlara. Tabi o kadar afaki derecede sert değil ama gerçekten konforu otomobil gibi. Ayhan abi bilir zaten kendisi. Ayhan abi kaç yıldır sende bu araç?
3 yıldır.
3 yıldır sende abi. Nasıl yakıtından, çekişinden, konforundan?
Mükemmel, mükemmel. Ben otomobil gibi, yakıtı falan otomobil gibi abi. 45 kuruş yakıyor kilometrede.
Satmayı düşünürsen buradan arkadaşlar yazarsa senin iletişim bilgilerini verebilir miyiz?
Tabii tabii verebilirsiniz.
Arkadaşlar muhteşem gidiyor. Yol tutuşu da çok iyi. Gördüğünüz gibi siz de izliyorsunuz zaten. Şu anda 140-150 gidiyoruz. Yani bir arabayla gitsen bu kadar konforlu olur. Tam bir aile aracı olarak da kullanılabilir. Bir tık uzun tabii. O şehir içinde dur kalklarda problem olmasa da park sorunu olabilir belki. Yani kendi oturduğunuz binanın, evinizin parkı da varsa oralarda da problem olmaz yani.
Şimdi Webasto ile alakalı da ben video çektim. Fakat burada da Webasto'dan bir tık size bahsedeyim. Ben şuradan geri dönelim. Geldik. Webasto normalde kamyonlarda bulunur. Uzun yolda çalışan araçlarda bulunur arkadaşlar. Çünkü kamyoncular bildiğiniz gibi otoparklarda, benzinliklerde, parklarda yorulduğu zaman adam çekiyor uyuyor. Bunun yazı var, kışı var. Haliyle kışında hava soğuk oluyor. Koca 8 silindirli motoru kendini ısıtmak için çalıştıracak hali yok. Bunu düşünen mühendisler Webasto'yu koymuşlar arabaya. Açıyorsunuz Webasto'yu arkadaşlar. Aa, sıcacık. Yakıt tüketimi de zaten sarfiyatı da az. Bunda da öyle bir Webasto var. Şimdi normalde Türkiye'deki araçların %99'unda Webasto yok. Buna alttan da şimdi efsane bir duman çıkıyor Webasto çalıştığı için. <laughs> Siz görüyor musunuz bilmiyorum dumanı da güneşten. Bayağı bir duman çıkıyor yani. Mazot şimdi aşağıda normal şekilde yanmadığı için Webasto'nun içinde. Bundaki Webasto arabanın içini ısıtmaktan ziyade motor suyun ısınmasına yardımcı oluyor. Dış hava sıcaklığına bakıyor, iç hava sıcaklığına, motorun sıcaklığına bakıyor. Ona göre devreye giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Diğer Webasto ise kamyonlardaki ise açıyorsun. Full time soba gibi yanıyor. Arabanın içini ısıtıyor. Sen kapatana kadar, sabaha kadar yanıyor. Motoru hiç çalıştırmana gerek yok. İçeriği ısıtıyor, o şekilde çalışıyor. Onun prensibi öyle. Bunun ikisi ise dediğim gibi yani motor sıcaklığına bakıyor, dış hava sıcaklığına bakıyor. Altta bir devir daim pompası var. Ona özel. Suyu oradan çeviriyor. Isınan suyu motor içine gönderiyor. Duruma göre kalorifere gönderiyor. Evet. Çekiş çok güzel aracın. Yol tutuşu. Direksiyonda herhangi bir titreme, bir oynama, savrulma. Dediğim gibi yani otomobil gibi gidiyor arkadaşlar. Piyasada bunlardan çok var ama böyle Webasto'lu nadir bulursunuz. Ben kursa gittim. Kursunu görmüştük ama kendi kendime demiştim ki ya işte Webasto'lu araba gelecek mi de kursuna geliyoruz ki dedim kendi kendime. Evet, disklerde problem biraz var gene. Sol diski. Aynen abi. Bunda zaten yağmur sensörü, far sensörü,
Onlar var.
onlar hepsi var. Klimamız analog. O kadar oldu normal yani.
Bunun motorları Nissan'da da var arkadaşlar. Latitude'de var. Aynı motor. Şanzımanlar farklı olabiliyor. Aracın yapısından, kasasından dolayı. Modeli 2013 model bunun. Dediğim gibi 2000 dci motor var bunda. Passenger modeli diye geçiyor. Alacak arkadaşlar bu videoyu seyrederlerse kendi kendilerine alıp almayacağına karar verirler. Yorumunu yaparlar. Bu tarz minibüs düşünenler yani. Otomobil ruhsatlı az var. Büyük şehirlerde bunlarda bu kasaları dolmuş yapıyorlar büyük şehirlerde. Bildiğiniz gibi dolmuş, taksi, o tarz araçlarda otomobil olması gerekiyor ruhsat. Otomobil olmadan taksiye çıkartamıyorsunuz. İstanbul, Ankara gibi yerlerde bunları ticari taksi gibi kullanıyorlar. Arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devam için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.